Burası Bodrum İslamhanesi. Ana yol. Otoban. Ve şu an otoban ışıkları saat 12 olmasına rağmen yanıyor. Bizim bir seneden beri elektriğimiz kesik. Bir seneden beri bu soğuklarda, hatta bir seneyi geçti. Evimizin her tarafı küp. 20 bin liralık eşyayı evin her tarafı küf bağladığı için hepsini dışarıya attık. Hepsi paramparça oldu. Elektronik eşyalarımız bozuldu. Ama devletteki israf bu işte. 16 tane köpeğimiz öldürüldü, zehir atıldı. Bir tanesi şu an bahçede. Ona da araba çarptı. Toplam 17 köpek. Burası Bodrum İslamhaneli. Yasa yok. Denetim yok. Her şey israf. Alın bakın. Söylemediğimiz yer kalmadı bizim elektriğimiz açın diye. Bir seneden beri Aydem'i anlattık. Kime ne söyledik. İki kere burada darp edildik. Devletin malını gerekli yerlere söylediğimiz için hurdaya sattılar. Türk Telekom'un burada deposu var, taşeron. Onların fiber kabloları. İki kere darp edildi. Şu an kaşımızda 7 dikiş. 16 köpeğimizi ev sahibimiz ve onların akrabaları ve o akrabaların kiracıları tarafından olduğunu düşünüyorum. Birileri sonuçta burada bunları tanıdık biri yaptı. Yabancı değil. Ondan sonra yan taraftaki iş yeri daha geçen sene marangozhane olmadan önce orası evimize sıfır. Adam dövüldü. Başkalarını darp ettiler. Muhtarlar filmin içinde. Buradaki dere yataklarını kafalarına göre kapamışlar devlete ait. Bütün moloz dökmüşler. Neymiş? Oradan domuz geçiyormuş. Sadece kendilerini düşünüyorlar. Artı muhtar hayvancılık yapıyor. Millet burada yatırımlık yerler almış. Yatırımlık yerlerde burada 3-4 kişi kafasına göre kullanıyor işte. Bu yerler atıl vaziyette. Bunların vergileri veriliyor mu? Millet almış, yatırımlık bırakmış ama sonuna ilgilenen yok. Bunların vergileri var mı? O var mı? Bu var mı? Bunlara kim bakıyor? Kimse. Yazık günah. Başka bir şey demiyorum.